İkinci yarıya girerken Okan Buruk dedi ki rakip 10 kişi, ben Icardi'yi de oyunun içine atayım.
Belli oluyor zaten, atacağı belli oluyor. Yani beklemiyor hoca. 10 kişiyle atıyor. Bunu sürekli de yapıyor. Kazanıyor da. Ama 11'e 11 olsa yapabilir miydi? Yapamazdı. Yani beklerdi. Sonucu görmek isterdi. Göremediği zaman o zaman bir hamle yapardı. Yani Göztepe'ye karşı çifte hemen dönmezdi. Ama bir şey var. Şimdi ekrandaki gol ve Bodo maçındaki atılan gol. İkinci gol.
Bodo maçın ikinci golünü İsmail dünden çekip bulabilir misin?
Üçüncü gol.
Üçüncü gol.
Üçüncü gol.
İkinci ve üçüncü gol.
2 ve 3'ü.
İki Yunus'un baskısıyla gelen golü söylüyorum.
Öbürü de Osimhen diyorum ya, anladım ne demek isteyeceğini.
Yunus'un baskısıyla gelen gol.
Buluruz şimdi, İsmail bulur hocam.
2 veya 3 önemli değil.
Dünkü yayın akışında da var. Galatasaray Bodo.
Yok yok, iki senin dediğin ikinci gol.
İkinci gol benim.
Evet.
Yani Yunus'un baskısıyla oluşan.
Hatta Osimhen'in orada üzülmesi, baskıda topu kaleci.
Birebir benzemiyor mu arkadaşlar? Birebir benzemiyor mu?
Tabii.
Yani birinde Yunus baskı yapıyor. Rakip şaşırıyor. Kalecisine vermek isterken veya defans oyuncusuna vermek isterken Osimhen baskıyı yapıyor. Alıyor topu.
Bak geldi.
Evet, bakın. Benzerleri.
Hocam bak kaç metre geliyor Yunus.
Yani bak, bugün iki tane maç izledik arkadaşlar.
Geldi.
Biri Beşiktaş maçı, biri Galatasaray maçı. Şimdi bak, şuradaki baskıyı, kovalamayı, isteği, arzuyu iki takım arasındaki farkı buradan anlayabilirsiniz.
Şimdi pozisyon 2.
Bir de üçüncü golü gelsin. Bir de üçüncü gol gelsin.
Üçüncü gol de gelecek o zaman.
Hocanın dediği daha iyi anlaşılır.
Yani bak, kilidi açıyorsun o birinci golle. Şimdi yoksa ki Göztepe çok tehlikeli bir takım. İyi çıkışları olan bir takım.
Pozisyon 2 bugünkü şimdi.
Ve Galatasaray'ın negatif gözüken defans arkasına atılan toplarda, kaçırdığı toplarda en etkili olabilecek takım bugün Göztepe.
Doğru.
Yani zor bir maç. Bakın, baskı,
Rakibi hataya zorlama.
hataya zorlama ve hata sonucu da ne yapıyor? Bir anda Osimhen ortaya çıkıyor ve gol atıyor. Bu abi özet. Galatasaray'ın özeti bu ya. Bunu sağlamış. Bunu bak 85 milyon euroluk adamlar yapıyor ha. Yani bugün kariyerli, yaşını başını almış oyuncu kadrosu o kadar kenetlenmiş ki birbirleriyle sadece bir tanesi de yapmıyor. Bak Barış oradan basıyor, Yunus öbür maçta basıyor. Sane bugün geriye geliyor basıyor. Top almaya çıkartıyor. Sara elinden geleni yapıyor. Yani yoklukları hissettirmemeye çalışıyor. Bu takım başarılı oluyor abi. Kolay değil. Ben her zaman diyorum, beni Merkez Hakem Kurulu'nun koruyucu meleği falan ilan ediyorlar. Hiç etmesinler. Ben iyiye iyi, kötüye kötü diyorum. Bak bu Merkez Hakem Kurulu genç hakemlere O kadar büyük şanslar veriyor ki. Bunları değerlendirin kardeşim. Herkes vermez. Biz yıllarca genç hakem diye bekliyorduk. Bak bu Merkez Hakem Kurulu elinden gelen her şeyi yapıyor. Tertemiz çocuklar bunlar. Ama deneyim ve tecrübe de lazım. Ya kardeşim bak şurada adam pası veriyor. Bunun kimin verdiğini bilmiyor mu hakem? Bak yardımcı hakem uzakta.
Yardımcı hakem hadi Barış Alper vurdu diye gördü. Offside verdi.
Görebilir. Hata yapabilir yardımcı hakem.
Öyle görebilir. Evet.
Ya rakipten de sen o bayrağı kaldırmayacak.
Kim? Hakem. Hakem.
Hakem rakipten diyecek ya, orada topu vuranı görmüyorsan zaten orada işin yok. Bak burada
Hakem ne olduğunu anlamadı ki zaten.
ya hakem şu anda bak rakipten de ya. Osimhen'e gittiği an rakipten desen zaten bu bayrağı Mehmet kaldırmaz.
Mehmet Kısal.
Bu kadar da zaman kaybı olmaz. Şimdi öbür tarafa geliyoruz. Şimdi protokolde ne var? İzlettirilmeyecek anlar net offside olacak.
Evet.
İzlettirmiyor değil mi? Çizgiyi çekiyor.
Ya da net offside değil.
İki nerede giriyor? Ceza sahası içerisinde dışarısındaki pozisyonlarda.
Evet.
Hakemin kulağına üflüyor, pozisyon içeride veya dışarıda diyor.
Evet.
Onun dışındaki yorum. Sen haklısın. Sen haklısın. İzlettirmese de olurdu. Peki yarın bir gün buna benzer bir pozisyonda biraz daha karışık olursa niye izlettirdin de izlettirmedin der misin?
Hocam o zaman demeyiz ki. Bak diyorum ki Barış Alper şeklen offside pozisyonundaysa izlettirsin. Bu kurtarmaya mı yoksa bilerek oynamaya mı giriyor diye.
Çok eleştireceğim bir konu değil bu.
Hakem yorumcular eleştiriyor hocam senden başka.
Eleştirsinler. Eleştireceğim bir konu değil. Nihayetinde doğru kararı vermişler. Bak bu pozisyonda VAR falan olmasa, sözlerimin başında ne diyorum?
İzlettirmesi bence.
Yardımcı hakemin yardımcı hakemliği bitebilirdi. Hele de maç skoru şey biterse. FIFA kartı düşerdi. Her şey olurdu. Eskiden olmuyor muydu arkadaşlar?
%100.
Bu VAR'ın değerini bilin. Bak bu VAR sizi skandal bir hatadan kurtarıyor. Geldin çok rahat bir biçimde. Gördün. Hakem olarak gördün. Eminsin. Bak siz bunu düşünmüyorsunuz. Bir kere Göztepe'li oyuncu itiraz ettiği zaman I don't know falan filan demiyor. Dediği anlar var. Misal birinci golden sonra inceliyor. Niye incelediklerini bilmiyorum diyor hakem. Çünkü bir faul falan görmedi saniye. Ama hiç olmazsa ne oldu orada? Şimdi diyor ki biz hatalı karar verdik. Senin oyuncun kalecisine pas verirken rakipten gelen top offside kardeşim diyor. Göztepe'li oyuncuyu da offside değil diyor, gol diyor. Rahat rahat ikna ediyor.
İkna ediyor.
Tamam, mükemmel bir teknik adam performansı değil mi?
Evet.
Yalnızca onunla açıklayamayız ama. Yani yönetim kurulunun da hocanın istediği herkesi alması, hocanın istemediği yüksek maliyetle oyuncuları da yollaması da bunda etken. Yani hoca ne derse oluyor. Bunu alın diyor, alıyorlar. Bunu alın diyor, alıyorlar. Bu gitsin diyor, işime yaramadı diyor, yolluyorlar. Bu da büyük bir etken ama Galatasaray takımı saha içinde artık şeye bağladı, otomatiğe bağladı. Yani Avrupa Kupası maçlarını bir kenara bırakıyorum. Orada da bence geçen seneki yapmış olduğu bütün görece zayıf takımlar karşısındaki kayıplarını bir ders olarak alıp son Bodo maçında bize gösterdiler artık. Avrupa'da da bence çok ciddiye alacaklar işi. Ki ciddiye aldıklarında zaten görüyoruz. Frankfurt maçının son 60 dakikasını saymıyorum. Orada başka işler vardı. Ben de orada olduğum için çok net gördüm yani. Ama lige geliyoruz. Ligde Galatasaray'ın önünde durabilecek takım sayısı çok az. Gününde olan bir Fenerbahçe, işte geçen sene itibariyle çok gününde olan bir Beşiktaş. Bu sene itibariyle bakıyorsun belki Trabzonspor mu diyorsun. Bir de Göztepe Samsun'u sayıyorsun değil mi? Puan kaybedebilir mi acaba dediğimiz. Şimdi bugünkü 42. dakikada oldu kırmızı kart. Ondan bağımsız konuşacağım. Hocam onu değerlendirecek tabii ki. Türkiye Süper Ligi'nde bu işleri çözmesinin altını şöyle doldurayım. Osimhen'den sonraki bu takımın en verimli oyuncusu sahada yok. Torreira izinli olarak gitti. En verimli oyuncusu. Hatta belki Osimhen bu kadar çok görünür olmasa Torreira der insanlar son 4 seneye de baktığın zaman, 3,5 seneye baktığın zaman öyle değil mi hocam?
%100.
3,5 senenin istikrar abidesi yok sahada. Ve orta sahada geldiğinden beri bir öğretmen edasıyla oynayan, Galatasaray'a klas anlamında çok şeyler katan İlkay da yok. Şimdi onların yerine düşünülen Gabriel Sara bugün maçın yıldızı oluyor. Bu tesadüf bir şey değil. Ezber bir oyun var bir taraftan. Gabriel Sara antrenman yapıyor. Daha önce oynuyordu bu takımda. Şimdi İlkay'la antrenman yapıyor. İlkay'ın neler yaptığını görüyor. Dolayısıyla oynayan, oynamayan, sonradan giren oyuncular Galatasaray takımında özellikle Türkiye Süper Ligi'nde hiçbir şekilde sürprize müsait bir etki uyandırmıyor bizde. Bir hissiyat uyandırmıyor bizde.